Herkese merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda sizlerle birlikte unsurlar içerisindeki komutları inceliyor olacağız. Derseniz parçanın içerisine girelim. Şimdi sırada sarma, wrap yani kesişme ve aynalama komutlarını inceleyeceğiz. Bunun için üst düzlemde bir tane silindirik obje oluşturacağım. Böyle. Ölçülendirme verelim. Dış çapı 100 olsun. Şimdi buna kalınlık veriyorum. 50 milimde kalınlık olsun. Evet, objemizi çizdik. Şimdi sarma komutundan başlayacak olursak, sarma komutu oluşturmuş olduğumuz katı modelin yüzeyine düzlemde çizdiğimiz çizimi o yüzeyi sararak ya içeriye ya da dışarıya doğru bir extrude yapar. Ya kesme ya da yeni bir katı oluşturma. Bunu biz belirliyoruz kaç milim olacağını. Temel mantığı bu. Bunun için bir düzleme, teğet olan bir düzleme çizim açacağız. Teğet olması için de bir düzlem atıyorum. Ön düzlemde yarıçapı 50 milim olduğu için 50 milim kadar bir düzlem atacağım uzaklıkta. Şimdi bu düzlemde çizim açıyorum. Basit bir dikdörtgen çizeceğim. Böyle merkezden başlayacak şekilde. Bunun çevresinde tam tur saracağı için benim bu uzunluğu doğru girmem lazım. Bunun için de hesap makinesi kullanacağım. Şimdi çevre uzunluğu gireceğim için çapla pi değerini çarpmam lazım. Burada 100 çarpı diyorum. Pi eşittir 314 nokta diye gidiyor. Ben burada şu kadar bir 6-7 haneye alsanız yeterli olur. Zaten SolidWorks onu yuvarlıyor. Kopyaladım ve çift tıklayıp yapıştırdım. Enter dedim. 314.16'ya yuvarladı. Çıkış yaptım işlemden. Evet, gördüğünüz gibi düz olarak çizdim. Şimdi sarma komutuna giriyorum. Şimdi çizimimi seçti. Saracağım yüzeyi seçiyorum. Onu da seçtim. Gördüğünüz gibi bir simüle etti bunu bana. Burada 3 tane sarma tipi var. Biri extrude boss yani kabartma. İkincisi içeriye gömme, içeriye doğru bir ekstrüzyon verme ve sadece yüzeyi kesme, yüzey kesme burada sadece uyguluyor. Hepsini görelim sırayla. Şimdi dışarıya doğru boss verme. 5 milim olarak verelim bakalım. Okeyledim. Düzlemi gizleyelim. Gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde düzlemi yansıttı bunu. Dışarıya doğru 5 milim yarıçapta boss verdi. Düzenleyelim bunu tekrardan. Şimdi içeriye doğru kesme yapalım.
Evet, 5 milim içeriye doğru kesme yaptım ve gördüğünüz gibi onu da kusursuz bir şekilde halletti. Bunun başka yöntemi nedir mesela? Objemi çizdikten sonra yan düzlemde burada bir şu formu oluştururum. İçeriye ne kadar girinti yapılacaksa şu dikdörtgen formu oluşturur. Sonra burada döndürme ile kesme komutunu görmüştük. Bununla da aynı işlem yapılabilir. Tabii size kalmış bir şey. Yani hangisi işlem mantığına uyuyorsa. Çünkü örneğin bu şimdi silindirik objem şu bahsettiğim lineer bir çizgiden oluşuyordu ama çevrede farklı formda olduğu zaman bu sefer döndürmeyle kesme işe yaramayacak. Onu gösterelim mesela. Şu şekildeki çizgiyi alıyorum. Şöyle bir obje yaptım. Ben bunu çoğaltırsam, çoğaltılacak objeleri seçiyorum. X yönünde mesafeyi arttıralım. Adeti de arttıralım. OK dedim. Şuraları trimleyelim. Evet. OK deyip çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunu yapmak imkansız diğer komutlarla. Bunu sadece sarma komutuyla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi formu bu yüzeye işlemiş bulunmaktayım. Yani bunu başka bir komut yapamaz. Sadece sarma komutuyla yapabilirsiniz. Şimdi ayrıca kesmeyi gördük. Boss'u gördük. Bir de sadece yüzey kesme işlemini görelim. Burada sadece yüzeyi bu şekilde kesiyor. Dış yüzeyi. İç yüzeye ulaşmıyor. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. Bakın iç yüzeyde herhangi bir şey yok. Sadece dış yüzeyde bir kesme işlemi yaptı. Kesit de alabiliriz burada. Gördüğünüz gibi kesitte de hiçbir şey yok. Yani bu yüzeyde herhangi bir kesit yok. Sadece yüzeyde bir project ediyor bunu. Evet, bu kısımda böyle. Sarma komutumuz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten faydalı bir komut. İsterseniz bu kenarları da radiusla gerektiği durumda şey yapabilirsiniz. Radiusla yuvarlatabilirsiniz. Öyle. Bu şekilde de yapılabilir yani. Parçaya göre değişir. Evet, bunu yaptık. Şimdi diğer komutumuza geçelim. Burada kesişme komutumuz var. Kesişme komutumuzda şöyle. Daha çok ben kalıplarda kullanıyorum bunu. Bir katı model oluşturuyoruz. Ve pardon, önce bir yüzeyle bir obje oluşturuyoruz. Ve bu yüzeyi katıya dönüştürmek için kesişme kullanıyoruz. Bu şekilde bir alternatif sunuyor bize kesişme. İsterseniz ona da bakalım. Şunları siliyorum.
Evet, şimdi <clears throat> yüzey oluşturalım. Tabii yüzeyi diğer videolarımızda göreceğiz. Şimdilik sadece kesişme mantığını anlatmak için yüzey komutu kullanacağım. Burada bir tane spline çizeceğim. Yüzeye geliyorum. Extrude yüzey diyorum. Burada yüzey oluşturacağım. Orta düzlem çalışalım. 50 milim yeterli olur. Evet, bu şekilde objemi oluşturdum. Şimdi katı model oluşturalım bir tane. Bunu içerisinde kapsayacak şekilde. Şimdi üst düzlemde çizim açıyorum. Burada dikkat etmem gereken yapmış olduğum katı modelin içeride kalması. Şimdi ekstrüzyonla katı oluştur diyorum. Şimdi ben bu yüzeyle bu katıyı keseceğim. Kesişmeye tıkladım. İlk önce burada önemli olan ilk önce yüzeyi seçmek. Yüzeyi seçtim. Daha sonra katı modelimi seçtim. Burada ikisini de oluştur seçeneğini kalabilir. Bu seçenekte kalabilir. OK diyorum. Ben kesiştir diyorum. İkisini burada kesiştiriyor. Gördüğünüz gibi iki ayrı parçaya dönüştü bu. Burada bölge 1 ve bölge 2 var. Bölge 1'i aktifleştirirsem üst taraftaki katıyı bana verecek. Alt taraftakini seçersem alttaki katıyı seçecek. Evet, bu şekilde objeleri kesebilirim yüzeyle. Gördüğünüz gibi yüzeyine teğet bir çizim şey oluşturdu. Kesme oluşturdu. Bunu gizliyorum. Tabii bu yüzey şu an çok basit oldu. Daha komplike yüzeyler çalışıldığında bu komutun faydalarını daha net görebiliriz. Şimdi bu kesişme komutunun farklı bir amacını da göstermek istiyorum. Şimdi bunları silelim. Başka bir obje çizeceğiz. Çizimleri de siliyorum. Şimdi ön düzlemde bir çizim açacağım. Burada bir kare oluşturalım. 50-50 kare yapıyorum. Bunu şimdi yüzey komutuyla ekstrüde edeceğim. Bunu da 50 milim yapıyorum. Evet. Şimdi kapalı bir obje yapmam lazım. Bunun için buralarını yamama işlemi yapacağım. Dolgu yapacağım yani daha doğrusu. Bu kısmı yaptık. Şimdi burayı da kapatalım.
Kenarlarını kapattım. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi şu mavi noktalar, mavi kenarlar açık kenarları gösteriyor. Yani ben bunu gizle dediğimde bütün objem gizlenmiyor. Sadece seçmiş olduğum kapak gizleniyor. Bunun için dikmem lazım yüzeyleri. Bunu buradaki işlem yaptığım yüzeyi ve burayı dikiyorum. Artık tek bir obje oldu ama hala yani yüzey. Gördüğünüz gibi şu an bir birleşik ama yüzey. Nasıl anlıyorum? Şöyle kesit alıyorum. Gördüğünüz gibi içi boş bir kutu. Şimdi diyelim ki bizim böyle bir modelimiz var. Bu araba olabilir, uçak olabilir, herhangi bir kalıp yapılacak bir obje olabilir. İçi boş bir yüzey çalışılmış parçamız var böyle. Ve biz bunu katı model almamız gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Şimdi üst düzlemde çizim açıyorum. Şimdi bunu kapsayacak bir katı model, katı oluşturacağım. O dikdörtgen de olabilir, fark etmez. Zaten silinecek o. Şimdi bunu kapatacak şekilde extrude boss veriyorum. Evet, buraya verdim. Arka yüzeyini de kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini içine hapsedecek şekilde bir işlem yapacağım. OK dedim. Evet. Şu anda dış kısmı katı, içerisinde yüzey küpü bulunan bir şey yaptık. Şöyle. Gördüğünüz gibi tamamen hepsini içerisine almış durumda. Ben buradan yüzey kısmını çekeceğim. Yüzey kısmını keseceğim yani. Şimdi burada en son yaptığımız yüzey dikme komutunu tıklıyorum. Şu an gördüğünüz gibi en sonki yüzeyim seçili. Tüm yüzeylerim yani seçili. Buna tıklarsam. Şimdi buradan unsurlar kısmından kesişmeye gidiyorum. Dedim ki önce yüzey seçili. Bu da dikme yüzeyde. Sonra katıyı seçiyorum. Buradan kesiştirmeye gidiyorum. Gördüğünüz gibi ikiye ayırdı benim bölgelerimi. Bölge 1 dediği dış yüzey, yani dışta katı oluşturduğum bölgeden yüzeyi çıkardı. İsterseniz önce bir bunu ön izleyelim. Daha sonrasında ikinci şeye geçeriz. Bakalım. Gördüğünüz gibi dairenin içinden şu katıyı çıkarmış oldu. Olayı bu. Şimdi tekrardan kesiştirmeye gidiyorum. Bölge 1'i seçmeyeceğim. Bölge 2'yi seçeceğim. Ne yaptı burada? O oluşturduğum katı modelin dışını çıkardı. Küp yüzeyinin içerisini sadece dolu bıraktı. OK deyip çıkıyorum. Yüzeyi de gizleyelim. Şu an elimde katı model bir küp var. Tabii bu basit bir küp oluyor ama sizin mesela yüzeyiniz eğri yüzey olur ya da başka böyle komplike bir kompleks bir şey olur, yüzey olur. Burada büyük bir avantaj sağlıyor bu kesişme uygulaması komutu. Gördüğünüz gibi içi tamamen dolu, artık kalıplanabilir bir parça elde ettik. Kesişme yöntemi de bu şekilde. Çok yararlı bir komut. Yüzeyleri katıya çevirmek için. Evet, bunun haricinde burada aynalamamız var.
Burada aynalamada bir şey göstermek istiyorum. <clears throat> Şimdi öncelikle bir düzlem seçelim. Burada sağ düzlemi seçiyorum. Aynalama düzlemim sağ taraf. Daha sonrasında şu yüzeyi gizleyelim. Gerçi yüzeyi seçmeli zaten. Aynalanacak gövdelerde kesiştirmiş olduğum küpü seçti. Şimdi burada OK dediğim zaman iş parçasıyla gövde birleştirilemedi diyor. Bu ne demek oluyor? Yani yeni oluşturduğum parçayla bu parçayı birleştirmeye çalışıyor. Neden? Çünkü burada katıları birleştir komutu açık. Bunun bir avantajı var, bir de dezavantajı var. Mesela bu ikisi eğer şuradaki şu yüzeyden aynalamak isteseydim, yapışık bir yüzeyden aynalamak isteseydim bu seçeneği aktif etmem gerekiyordu. Çünkü şöyle ki eğer ihtiyacım olan şey bu ikisini birleştirip yekpare bir parça kullanmak olsaydı tabii bunu birleştir derdim. Ama ben şu anda birleştirmiyorum. Ayırmak istiyorum. Ayrı kullanmak istiyorum bunları diyorsam katıları birleştirip kaldırmam lazım. Bu şekilde bunu o şey kaldırdıktan sonra okey diyorum. Gördüğünüz gibi bir objemi oluşturmuş oldum. Yüzeyi gizledim. Objemi de gizledim. Bu şekilde sadece bu kalacak şekilde mesela simetrik olur veya asimetrik de olabilir. Objemi bu şekilde aynalayabilirim. Sonra gizleyip farklı da kaydedebilirim. Evet, bu şekilde de aynalama komutunda bir detay görmüş olduk.